Zikir ve cihat ayrılmazlığı vardır değerli arkadaşlar. Zikreden cihadında başarıya erer. Bunu asla unutmayın. Cihad edenler zikrettiği zaman başarıya ererler. Zikri az ise cihad ederken sevaplarını alırlar. Hem de çok büyük derecelere ulaşırlar. Ama başarı, başarı zikirle gelir değerli. Mücahit zikreden kuldur. Bakın bizim askerlerimize düşmanla karşılaştığı zaman ne yapıyorlar? Düşman hattı karşıda. Ne diyor bizim askerimiz? Allah Allah nidasıyla gidiyor. Bak, zikir yaparak gidiyor düşman üzerine. Zikir yaparak gidiyor. Allah'ı anmak en büyüktür buyuruyor ayet-i kerimede. En büyük. Allah'ı anarak, Allah'ı zikrederek düşmanın üzerine gidiyor. Böyle bir ordu hiçbir zaman yenilmez. Bunu asla unutmayın. Zikreden bir ordu Allah'ın izniyle yenilmez. Karşısında hiçbir güç duramaz. Yeter ki manevi güç olsun.